Çalışırken ölmek istemiyoruz.
4 Ağustos gününde pres makinesine sıkışarak can vermişti. O fabrikada sendikalaşmak istedikleri için işten çıkartılan 86 işçi 3 aydır eylem yapıyor.
Çalışırken ölmek.
Kendisi 45 günlük içeride çalışan bir abimizdi. Görevi olmadığı halde görev yeri diye adlandırılıp kendisini oradaki arızayı gidermesi için yönlendiren diğer operatör arkadaşın makineyi güvenliğe almadan otomatikte bırakarak ihlali sonucu kendisi feci şekilde bir kaza geçirerek hayatı son buldu. Biz arkadaşları olarak hem üzgün hem de öfkeliyiz. Bu can kayıplarının artık son bulması lazım.
İşçiler fabrika içerisinde çok fazla kaza yaşandığını ve bunlara herhangi bir önlem alınmadığını iddia ediyor.
Devlet yetkililerinin bu olaya el atması lazım. Yaklaşık bir yılın içinde bu ikinci ölümcül kaza. Bundan bir ay önce ayağı kırılan bir arkadaşımız, elini makineye kaptıran bir arkadaşımız, parmaklarını kaptıran bir arkadaşımız. Nereye kadar böyle gidecek? Bir tarafta can kaybı varken aynı anda fabrikanın diğer bölümlerinin çalıştırılması, işverenin insan hayatına, işçinin hayatına ne kadar önem vermediğini görmüş olduk.